Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Bu örgü anlatımımda da sizlere yine çok şık bir patiği anlatacağım. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Sizler otuz dokuz kırk numaraya yapmak isterseniz şu sayıları iki sıra daha fazla yapabilirsiniz. Yine dikişsiz bir patik modeli arkadaşlar. Bu patiğimi yapmak için şöyle pembe bir sarmaşık marka simli ipliğim var. Bir de krem rengi simli ipliğim var. üç numara şişim var. Bir de şöyle benim yine taş boncuklarım var. Buraya dikmek için bunları kullandım. Bir de tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Burada iki sıra sık iğne gidip bir de e, kenar oyası yaptık. Bir de bu papatya, yıldızlı papatya yapmak için e, tığa ihtiyacımız var. Bir de iğne iplik ihtiyacımız var. Bu boncuğu dikmek için. Şimdi geç, e, geçelim yapılışına arkadaşlar. Ben video çok uzamasın diye yirmi iki ilmek atıp şişime yirmi dört sıra haroşa ördüm. Sizler de nasıl başlıyorsanız yirmi iki ilmek atıp yirmi dört sıra haroşa örüp şurayı yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Krem renkle devam ediyorum. Çok kolay bir patik arkadaşlar. Çok da şık durdu ayakta gördüğünüz gibi yine. Burada iki, iki, dört, altı ilmek bırakıp geri dönüyorum hanımlar. Kenar ilmeklerini düzünden örüyorum. Bir sıra haroşa yaptım krem rengiyle. Şimdi pembeye geçiyorum.
Pembeyle ilmeklerimizin hepsini örüyoruz. Krem rengi de altı ilmek örmeyip geri dönüyoruz. Kenar ilmeğin düzünden ördüm. Bir sırada şimdi pembeden oldu. Krem rengiye geçiyorum. altı ilmeği bırakıp geri dönüyorum. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi bir sıra pembe gideceğiz. Başa kadar geri gelip tekrar krem rengi gideceğiz. altı ilmek bırakıp geri döneceğiz. Bunu böyle yirmi tane krem rengi olana kadar aynı işlemi yapalım. yirmi taneden sonra tekrar yine bu tarafını öreceğiz patiğimizin, aynı şekilde yirmi dört sıra haroşa öreceğiz. Sonra taban yapacağız. Örmeye devam edelim. Bu işlemi yirmi tane olana kadar örelim. Şöyle ördüm arkadaşlar. Bir sıram kaldı. on dokuz sıra beyaz oldu. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Son sıramı da yapayım. Burada yaptığımız işlem beyazları yukarı geçmeden geri döndük. altı ilmeği bırakıp geri döndük. Pembeleri hepsini ördük. Başka bir işlem yapmadık arkadaşlar.
Krem rengimi kesiyorum. Bununla şimdilik işim bitti. Bundan sonra pembe ile yirmi dört sıra haroşa yapalım. Şöyle arkadaşlar, patiğimizin uç tarafı tamamlandı. Şimdi bu tarafı öreceğiz. yirmi dört sıra haroşa örelim. Başka bir işlem yapmayacağız. yirmi dört sıra ördükten sonra taban yapımına geçelim. yirmi dört sıra haroşayı yaptım arkadaşlar. Patiğimi bitiriyorum. Patiğimiz şöyle oldu. Şimdi buradan ortadan on tane ilmek çıkartacağım. sekiz beyaz bu tarafta, sekiz beyaz bu tarafta kaldı. Ortadan on ilmek çıkarttım. on ilmeği taban olarak öreceğim. Bu işlemi yapmak istemezseniz arkadaşlar, bu yirmi iki ilmeği yirmi beşten başlayıp alttan dikişli yapabilirsiniz patiğinizi. Dikişli patik sevmediğim için genelde bu tabanları yapıyorum böyle tür patiklerde. on ilmeği ördüm, bir ilmek çıkardım kenardan, çıkardığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmeği kenarındakiyle birlikte örüyorum.
Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Bu işlemde böyle hanımlar, çıkarttığımız ilmeği kenarındakiyle öreceğiz. Tekrar buradan ilmek çıkartıyoruz. Geri dönüp çıkarttığımız ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Burada şu beyazlara gelene kadar on ilmek devam ediyorum. Beyazlardan sonra iki ilmek eksiltip sekize düşüyorum, düşürüyorum. sekiz ilmeği de topuğa kadar götürüyorum arkadaşlar. Bunu böyle devam örelim. Patiğimin tabanını oluşturdum arkadaşlar. Şuraya gelince on ilmeği sekize düşürdüm. Topuktan devam ettim. Aynı şekilde kenarlardan ilmek çıkararak şu sekiz sıra haroşa yaptıktan sonra topukta da altıya düşürdüm ilmeği. Devam ediyorum. Burada bir ilmek daha eksilteceğim. beşe düşüreceğim arkadaşlar. Bir ilmek de bu tarafta eksiltiyorum. dört ilmeğe düşürdüm.
Bir ilmek daha eksilttim. üç ilmekle patiğimi bitireceğim. Bu son şişim. Patiğimi bitiriyorum. Patiğimiz böyle oldu. Şimdi iki sıra sık iğne gidelim. Sonra üzerine bir tığ oyası yapalım. Kenar oyası yapalım. Sık iğneyi de bu haroşaların arasından batıyorum. Ön tarafta ikişer toplayacağım. Burada beyazımıza geldik. Şunu sökeyim, beyazımı geçmişim. Bu beyazımın sırasından itibaren şöyle iki topluyorum. İki tane alıp bir kere de çektiriyorum. Şöyle iki tane alıyorum, bir kere de çektiriyorum. Ön tarafımızı toparlaması için patiğimizin. Şimdi devam trabzanla şimdi devam ediyorum. Haroşaların arasına batarak sık iğneye devam ediyorum.
Patiğimizin ön tarafını böyle toparlamış olduk. Bu yeterli. Bir dahaki sırada sık iğnelerin üzerine batarak iki sıra sık iğne gidelim. İki sıra sık iğnemi bitirdim. İpimi kesiyorum. Şimdi krem rengiyle kenar oyasını yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere dibine batıyorum. Bir tane boş batıyorum. Tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. İkinci sık iğnenin başına bir kere boş batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Bir ikinci sık iğneye boş batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Kenar oyamı da böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. İpimi kesiyorum. İplerimi toparlayıp manken ayağıma giydireyim patiğimi. Patiğim böyle oldu arkadaşlar. Çiçek bile yapmadan giyilir. Çok şık durdu ayakta. Şimdi yıldızlı papatyamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir halka yaptım. Zincirlerin tepesine sık iğne yapıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. on iki tane sık iğne yapıyorum.
Şöyle bir sık iğneli yuvarlak yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip tığın başını dolayıp bir, iki, üç, dört kere dolayıp tığıma bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip fıstığımın dibine batıyorum. Tekrar kenarına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere dört sefer batıp bir fıstık yapıyorum. üç zincir çekip fıstığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Böyle bunu da böyle yapıyorum arkadaşlar. beş tane böyle fıstık yapalım. Yıldızlı papatyamı da bitirdim arkadaşlar. altı tane fıstık oluyormuş. beş demişim. Özür dilerim. Şimdi bunu da böyle üzerine iğne iplikle dikeceğim. Papatya ile ikisini birlikte dikiyorum arkadaşlar böyle iğneyle. Bir de şu aralardan tutturuyorum.
Dikme işlemini de böyle yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi süs yapıp istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok şık duruyorlar ayakta, örmenizi tavsiye ederim. Çok da kolay bir model. Patiklerimi beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar örgüyle kalın, sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.